Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salih Hocaoğlu. Excel yedi yüz elli bir eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda hep birlikte Microsoft'un bir ürünü olan Bing Maps'in Excel'deki eklentisini inceleyeceğiz. Sol tarafta şehir bilgilerimiz ve o şehirlere ait gelir ve gider bilgilerimiz bulunuyor. Biz bu şekildeki coğrafya verilerini görselleştirmek için harita grafikleri kullanabiliyoruz. Eklentiyi edinebilmek için ekle sekmesinden, eklentiler grubundan eklentileri edinin düğmesine tıklıyoruz. Burada mağazada ara bölümüne Bing Maps yazıp aratıyoruz. Ve buradaki eklentiyi ekliyoruz. Burada lisans koşulları ve gizlilik ilkesine devam diyelim. Ve karşımıza bu şekilde Microsoft'un aynı Google Maps gibi, bu da Microsoft'un bir harita çözümü. Burada biz kendi verilerimizi içeriye işleyerek onları görselleştirebiliyoruz. Verilerimizi içeri işlemek için buradaki bütün değerleri seçtikten sonra hemen haritanın sağ taraftaki konumları göster düğmesine tıklıyoruz. Ve bu şekilde hem gelirimizi hem giderimizi ilgili lokasyonda bir pasta grafiğiyle gösterebiliyoruz. Aynı zamanda buradaki ayarlar düğmesinden istersek dilimlerin renklerini de dediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Veya birden çok veri noktası görüntüleme başlığı altından daireler yaptığımızda da o zaman daha farklı bir görüntü elde ediyoruz. Ayarları buradan kapatabiliriz. Buradaki haritaya istediğimiz gibi yakınlaşabiliriz ve buradaki ilgili noktaya tıklayarak da o lokasyondaki gelir gider bilgisini de görüntüleyebiliyoruz. Burada yalnızca, daha doğrusu en fazla iki farklı bilgi ekleyebiliyoruz. Gelir ve gider veya sizin belirleyebileceğiniz iki sütun değeri ekleyebiliyoruz. Bir de burada şehir veya lokasyon bilgimizin sol tarafta olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında başka dikkat etmemiz gereken herhangi bir şey yok. Ayarlardan istediğimiz ayarları yapabiliriz. İstersek kuş bakışına da geçebiliriz. Kuş bakışına geçtiğimiz zaman bu şekilde tam bir coğrafik harita önümüze geliyor. Fakat bunu çok tercih etmeyiz. Görselleştirme bakımından çok karışık durmaması adına bu şekilde şey yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu arada bu tabloya tablo özelliğini kazandırdık. Tablo özelliğini bir veri kümesine kazandırmak için tablolar grubundaki bu tablo özelliğini kullanabiliriz veya giriş sekmesinden stiller grubunda yer alan tablo olarak biçimlendir'i de kullanabiliriz. Tablo olarak biçimlendirdikten sonra haritamıza işleme, işlemek daha iyi oluyor. Çünkü örneğin şimdi ben sayfa ikiden yeni verilerimizi kopyalayalım ve sayfa birin en altına yapıştırdığım zaman yeni verilerim de artık içeriye işlenmiş oluyor. Ve bu şekilde Afrika kıtasında birçok lokasyon ekledik. Brezilya ekledik. Burada Costa Rica var. Bu şekilde arkadaşlar görselleştirebiliyoruz. Bu kısa bir tanıtımı oldu bu eklentinin.
Bu eklentiyi kullanarak coğrafi verilerinizi görselleştirebilirsiniz. Bu dersimizde daha özel bir şey yapacağız bu eklentiyi kullanarak. Daha dinamik bir yapı ortaya koyacağız. Şimdi bu dinamik yapıyı nasıl yapabileceğimizi görelim. Şimdi öncelikle ne yapacağımızı göstermek istiyorum. Yukarıda yıl değerimiz var ve burada da harita grafiğimiz var. Aşağıda da bir kaydırma çubuğumuz var. Bu kaydırma çubuğunu kullanarak biz yılımızı değiştiriyoruz ve yılımızı değiştirdikçe de ilgili yılın ilgili lokasyonundaki değerler otomatik olarak kendisini değiştiriyorlar. Bunu istersek tabii ki de pasta grafik de yapabiliriz. Belki değişim daha iyi algılanabilir. Bu şekilde ben çubuğumu kaydırdıkça yılım değişiyor. Yılım değiştikçe o yıla ait ilgili lokasyondaki değerim otomatik olarak kendisini değiştiriyor. Nereye kadar gidiyor? iki bin on yedi yılına kadar verilerimiz var. Şimdi bu yapıyı nasıl kurgulayabileceğimizi hep birlikte öğrenelim. Öncelikle veri kümemize göz atalım. Veri kümemizde en sol tarafta yıllar, daha sonra şehir ve ülke bilgisi, gelir ve gider bilgileri var. Yine dediğim gibi burada istediğiniz siz değeri buraya girebilirsiniz. Sütun başlıklarını da değiştirebilirsiniz yine. Şehir ve ülkeleri de hatta değiştirebilirsiniz. Yılları da keza yine değiştirebilir olacaksınız. Bu aşağı kadar gidiyor. Ne kadar gidiyor? iki bin iki yüz satırlık bir veri. iki bin on yediye kadar bu şekilde sırayla ilgili ülkelerdeki gelir ve gider değerleri bu şekilde bizlere verilmiş. Bunu bizden görselleştirmemiz bekleniyor. Bir yandaki ana sayfaya gittiğimizde de küçük bir kurulumumuz var burada. Hazırlık alanımız var. Sadece ilgili yılı buraya manuel bir şekilde yazdığım bir değer var. Bir de yıllar, şehir, ülke, gelir, gider sütun başlıklarını buraya kopyaladım. Sadece buradaki değerleri, sütun başlıklarını diğer tarafa kopyaladık. Şimdi baştan hep birlikte yapacağız. Öncelikle şu kurguyu birlikte oluşturmamız gerekiyor. Ana sayfaya buradaki yıl değiştikçe buradaki tabloya da o yıla ait verileri buraya çekmemiz gerekiyor. Bunu hangi formülle yapabiliriz? Office üç yüz altmış beş kullanıyorsanız eğer filtre formülüyle yapabiliriz. Eğer Office üç yüz altmış beş kullanmıyorsanız veri sekmesindeki gelişmiş filtre özelliğini kullanarak da bunu yapabilirsiniz. Şimdi ben burada eşittir filtre formülünü kullanıyorum. Dizi argümanımıza buradaki bütün tabloyu seçiyorum. Çünkü hepsini filtrelemek istiyorum. Ve sabitliyorum. F dörde tıklayarak. Daha sonra ikinci argümanımıza ise neye göre filtrelemek istediğimi giriyorum. Data sekmesine tekrar geliyorum. Buradan yılları filtrelemek istediğimiz için A sütunun hepsini seçip yine sabitliyorum. Daha sonra arkadaşlar eşittir yazdıktan sonra ana sayfadaki bu yıla refere ettiğim zaman arkadaşlar yine F dörde tıklayarak sabitleyeyim, kapatalım parantezi. Bu şekilde iki bin on yedinin verilerini ne yapmış oluyoruz? Çekmiş oluyoruz. Yarın bir gün bu iki bin on yedi değil de örneğin bin dokuz yüz yetmiş yazdığımız zaman bin dokuz yüz yetmişteki veriler buraya gelmiş oluyor.
Ne yapacağız biz şimdi? Tahmin edeceğiniz gibi buradaki tablodan, daha özet olan tablodan, filtrelenmiş tablodan bir harita grafiği elde ederek bu yapıyı ortaya koyacağız. Şimdi ekle sekmesinden Bing Maps eklentisini açıyorum. Ve değerli arkadaşlar, şehir, ülke, gelir, gider. Bunları arkadaşlar Kontrol Shift sağ ve aşağı ok yön tuşuna tıklayarak en aşağı kadar seçiyorum. Ve yedek olsun diye biraz daha aşağıya çekiyorum. Belki daha fazla sizde değer olacak. Bu yüzden aşağı kadar hepsini çektim. Ve arkadaşlar buradaki yine konumları göster düğmesine bir defa tıklayınca bütün ilgili konumlardaki ilgili grafikler gözüküyor. Peki bunu dinamik hale nasıl getireceğiz? Hemen onu da görelim. Burayı biraz açalım arkadaşlar. Alt düğmesini kullanarak bunu yapalım. Bunu da değerli arkadaşlar geliştirici sekmesinden ekle menüsünün altındaki buradaki kaydırma çubuğunu seçiyorum ve hemen grafiğimin altına yine alt düğmesine tıklayarak getiriyorum. Ve arkadaşlar üzerine sağ tıkladıktan sonra denetim biçimlendir diyorum. Burada en küçük değer bizim bin dokuz yüz altmış olduğu için buraya bin dokuz yüz altmış yazıyorum. Ters yazdım. En büyük değer de iki bin on yedi olduğu için iki bin on yedi yazıyorum. Sayfa değişimi arkadaşlar bir bir arttırmak istediğim için bir yazıyorum buraya. Hücre bağlantısına ise buradaki yılları giriyorum. bin dokuz yüz yetmiş değerini giriyorum. Çünkü arttırmak istediğim değer burası. Tamam düğmesine tıkladığım zaman arkadaşlar artık bu çubuğu ben, daha doğrusu buradaki hücreyi bu çubukla kontrol edebiliyorum. Ne yapmış oluyorum? Ben buradaki çubuğu arttırdıkça arkadaşlar buradaki değer artıyor. Buradaki değer arttığı zaman da tablomun filtresi değişiyor. Bu sayede değişkenlik katmış oluyorum değerli arkadaşlar. Ben buradaki grafik türünü pek beğenmedim. Ee, bir de şunu saklayabiliriz. Saklamadan önce hemen şeyi de ekleyelim. Ekle sekmesinden değerli arkadaşlar bir metin kutusu ekliyorum. Ve metin kutusunun çerçevesini seçtikten sonra formül çubuğuna gelip eşittir yazıp buradaki yıl değerini arkadaşlar seçiyorum ve Enter'a tıklıyorum. Bu sayede buraya çekebilmiş oluyoruz bunu. Şekil biçimi sekmesinden şekil dolgusunu dolgu yok. Şekil ana hattını ise ana hat yok şeklinde ayarlayabiliriz. Birazcık büyütelim arkadaşlar bunu. Göze hitap edecek şekilde. Ve değerli arkadaşlar grimsi yazacağız bunu. Evet, büyüttük ama büyümedi. Tekrar büyütelim. Ortaya hizalayalım arkadaşlar. Bu şekilde hangi yılda olduğumuzu gösteren bir gösterge değer olmuş oldu. Arkadaşlar ben daha deminki ayara döneceğim. Burayı daireler şeklinde görmek istiyorum. İsterseniz burada geliri yeşil yapalım. Gideri de şuradaki kırmızı yapalım. Ee, ama çok iyi durmadı. Ben iyi dursun diye bu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Burada bir göstergemiz de var. Bu göstergeyi sürükleyip bırakabiliyoruz istediğimiz alana.
Aslında kurguladığımız yapıyı oluşturduk arkadaşlar. İstersek burayı sağ tıklayıp da saklayabiliyoruz. Şimdi burayı tam ekran yapalım ve biraz daha yakınlaşabilelim. Buradaki kaydırma çubuğunu biraz daha aşağıya getirip haritamızı biraz daha büyütebiliriz. Evet, daha iyi oldu değerli arkadaşlar. Şimdi çubuğumu arkadaşlar sürükleyip bırakarak sanki bir timeline'miş gibi, yani zaman tüneliymiş gibi burada istediğim zamana gidebiliyorum ve o zamana ait değerleri harita üzerinde ilgili lokasyonda görebiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde dinamik bir harita grafiği oluşturmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de hep birlikte coğrafik verilerimizi nasıl görselleştirebileceğimizi, Bing Maps uygulamasını ve eklentisini kullanarak nasıl görselleştirebileceğimizi öğrendik. Bu dosyaya sahip olmak isterseniz kanalımıza katıl abonesi olmalısınız. Katıl aboneliği ile ilgili daha fazla bilgiye aşağıdaki mavi katıl düğmesinden erişebilirsiniz. Her hafta paylaştığımız bunun gibi Excel eğitim içeriklerinden haberdar olmak için ise kanalımıza abone olabilirsiniz. Ben Salih Hocaoğlu. Haftaya yepyeni bir Excel eğitim içeriğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.